Fakirmiş ama.
Ezel ne oynuyorsun karakter olarak?
Jet AB.
Jet mi?
Oynuyordun. Oynuyordun.
Şimdi şöyle bir şey var Ezel.
Abi.
Hızlı olan kapar. What the hell? Bakalım bizim en yakın konvoyumuz ne zaman?
Yarın.
Hayır.
P kartının konuşamadım. Masaj aleti varmış 8 fonksiyonlu başlıklı falan. Sıcak soğuk terapi başlıklı. Oha. 12 farklı hız ayarı güç göstergesi.
İsterlerse saldırabilirler.
1300.
Ben buradayım.
Ne o abi, ne özelliği?
1300 TL mi?
Masaj aleti abi.
Ne yani, sen şaklaban değil misin?
Şaklaban değilim ben de. B niye kimse yok lan?
Aa giriyorlar çünkü. Aa!
Aa,
Anne yardım et.
İş kafada bitiyor.
A'da düşman var.
Dolduruyorum.
Gösterme.
3.
Aa, göster. Ezel hasta mı oldun sen?
Abi boğazlarım acıyor. Yani şöyle düşün. Nasıl bir acı biliyor musun? Sanki
Biliyorum şu an çünkü ben de o hissi yaşıyorum. Benim de ağrıyor.
abi yok yok. Mesela kolunda mesela yara olur, su tutarsın acır ya.
Evet.
Abi o acının aynısını şu an ben boğazımda yaşıyorum.
Oğlum dün
Sıçarım sizin bacağınıza. Sıçarım sizin bacağınıza.
Terbiyesiz ergen.
Sen bana...
Ne olur? Ne lan bu?
Beş arkadaş.
Sen niye böyle 31 çektikten sonra soluk soluğa kalmış gibi konuşuyorsun ya?
Ne?
Aa! Ekran gitti.
Ne yapıyor ya?
Az kaldı.
Bu kız niye böyle? Niye kendini oynuyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi abi yok yapamazdım zaten.
Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Tejo drop atar mısın? Kapı salla veyahut da hayır de.
Abi bir dakika bekle abi.
31 31 diyor.
Çok komik. Amına
Şu ben. Sen niye vuramadın peki ona Tejo?
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Ananı sikeyim kaç.
Koşuyor muydun?
Tejo da
Tam kafadan bir düşman kaldı.
Oha. Abi.
Bir dakika.
Sus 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 sus. Yardım edin.
Abi bende de olsaydı ben de değerdim ama bende yok.
Sen bizim kıza değmişsin.
Ney?
Ne konuşuyor lan o?
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Bizim kıza daymışsın sen.
Hangi kız abi?
Buna
Oo.
Bana, abi bana dayadı.
Yok abi.
Smoke atma. Reach.
Adın mı?
Smoke at.
Arkadaşlarım.
Bu ne?
Sakin.
Bu ne?
Kız arkadaşım.
Kadın.
Söyle.
Özür dilerim. Vallahi sabahtan beri erkek zannediyorum.
Değilim.
Ben de
Görüş kısıtlanıyor.
Açık konuşuyorum da abim var burada. Şimdi bir şey diyemeyeceğim sana.
3.
Ha öyle ses ama. Niye çünkü lan?
Lütfen susun Tejo kapa çeneni.
Bir düşman kaldı.
Sus, sus,
4. Ne oldu?
Helal abi.
Yüzünüz düştü.
Boka bokuna Umut'a bela verdim.
Değilim. Ben kadınım.
Taraf değiştirmeden önce.
Kızım ben.
Merve ben.
Niye? Konuşmasın.
Sizinle tanışmayı çok
Abi sana söylemiştim tanıştıracağım diye.
İnsan deli hasret abi, biz akıllı ya.
Kanka mid dolu bu arada.
Amına çakarım seni.
Mahsun Bey ne yapıyorsunuz amına koyayım dedi.
Kafana göre tek.
Tejo.
Benim için çok kolay.
Tejo. Bela yap. Bela yap. Senin bir hafta boyunca sevgilin olacağım.
Git başımdan. Bu taraftan.
Sen
Hızlı hızlı.
At, aç ultini al, at belanı.
3. Bir düşman kaldı.
Oy.
Ya gel.
Köşede o köşede. Şurada şurada şurada. At değilmiş şey. Köşede.
Arda evdeymiş. Yapacak.
Neredeymiş?
Kuzenindeymiş. Kuzenine gitmiş.
Yavşak.
Göt.
Amcık.
Piç.
Eğil.
Lan Reyna mezun oldu.
İyi uykular.
Bunlar arkadan gelmeyecek.
Bir düşman kaldı. 3.
Kanka bunlar mal gibi oynuyor lan.
Aynı ben.
Çok mal gibi oynuyor.
Gittiler.
Bir dakika.
Bir düşman kaldı. 3. Tek tabanca.
Oy.
Umut karı mı var lan takımda?
Kalan son oyuncu.
Hayır.
Aa, şey karı varsa eve geçeyim hemen diyecektim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Gel gel.
Umut kayıttan-
Valla bak yok böyle bir şey. Evet. İkimiz de kayıtlıyız amına koyayım.
Çek çek taşacağım. <laughs> Şey pardon.
Senin kafanı sikeyim.